Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Edgar geldi. En başta yani saat normalde 11'de geliyordu. Şu anda saat yani bayağı bir geçti. 11 falan şu anda arkadaşlar saat. Yani o sunucuları çökmüş şeyin. Supercell'in, Brawl Stars'ın sunucuları çökmüş. Ve arkadaşlar Edgar'ı alıyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir fotoğrafını çekeyim be. Tamam. Aldım arkadaşlar Edgar'ı. Yeah. Gördüğünüz gibi Edgar'ın çok sevimli bir çocuk olduğuna şüphe yok. Parkurları da bayılır arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir çocuk yani. Galiba Colette'in dükkanında çalışıyormuş arkadaşlar şu anda. Hemen bir tane maç girelim şöyle çift hesaplaşma. Tek girseydim keşke. Ama arkadaşlar şu anda şey olmayabilir. Kimse bulmayabilir oyuncu. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda Edgar'ı aldım ama ben şu videoyu durdurayım bir, sonra oyuna girdiğinde tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Edgar'ı aldım ama şu anda oyuna girilmiyor yani. Kimse giremiyor oyuna. Başka kişiler de varmış, onlar giremiyor yani. Şöyle kilitli falan değil. Yani arkadaşlar nasıl desem, çok acayip bir güncelleme olduğu için, bu bedava karakter olduğu için şöyle göstereyim size Edgar'ı. Deneme kısmında göstereyim size çünkü burada olmayacak yani belli. 7 tane destansı oldu şu anda oyunda. 43 karakter var toplamda. Şöyle çok kısa bir menzili var. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi atışları bayağı bir hızlı doluyor. Yani bir kadar falan doluyor. Hatta daha hızlı belki. Şöyle ultisi şöyle bir şey atlıyor böyle. Ama arkadaşlar bu hasar vermiyor. Aa arkadaşlar. Ben bunu bilmiyordum arkadaşlar. Böyle. Atlayınca ultisini atınca hızlanıyor biraz. Evet, gördüğünüz gibi. Bayağı bir hızlı bir karakter, şöyle alan vuruyor. Ama çok kısa bir menzili var. Primo'dan daha az bir menzili var yani. Şöyle dördünde birden vuruyor, vuruyor. Ama arkadaşlar ultisinin hasar vermesi bence kötü yani, bilmiyorum. Ultisinin hasar verdiği şey yıldız gücü varken gördüğünüz gibi. Edgar yeni iş yaptığında süper gücü çevredeki düşmanlara 1000 hasar verir. Şeyde Edgar'ın süper gücü 3 saniye boyunca %700 daha hızlı var. Yani bayağı bu çok hızlı doluyor bu ultisi şey olduğunda. Gördüğünüz gibi bir çocuk galiba bu Edgar. Ve Edgar arkadaşlar Bibi'ye çok benziyor. Şöyle göstereyim. Bu Bibi, şu bu Bibi. Saçlarının rengi falan aynı arkadaşlar. Şöyle Bibi, bu da Edgar. Yani bence bayağı güzel bir karakter. Ben kasacağım ama yani dediğim gibi işte girilmiyor oyuna. Şöyle tek hesaplaşmada şey yapayım. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.